Hiç fark etmeden göz kapağınızın sektiğini hissettiniz mi? O küçük spazm zararsız gibi görünse de aslında net bir uyarı işaretidir. İşte göz kapağınızdaki seyirmenin size ne söylüyor olabileceği: birinci enerji bitmiş olabilir. Geç saatler, çok fazla ekran süresi veya uykuyu atlamak sinirlerinizi zorluyor. Göz kapağınız bunu ilk gösteren yer. İkinci kafein fazlası. O ekstra espressoyun yardımcı olduğunu düşündünüz mü? Çok fazla kafein sinirleri aşırı uyarır ve zararsız bir kırpışı durmaksızın seyirmeye dönüştürür. Üçüncü stres gizlice geliyor. Vücudunuz baskı altında titriyor. O göz kapağı seyirmesi sinir sisteminizin "hey sakin ol" demesinin yolu. Dördüncü dehidrasyon veya elektrolit eksikliği. Hafif dehidrasyon veya düşük magnezyum bile kas spazmlarını tetikleyebilir. Evet, göz kapağınız da bir kastır. Beşinci besin eksikliği veya nadir nörolojik işaretler. Düşük magnezyum, potasyum veya B on iki seviyeleri kas seyirmesine yol açabilir. Seyirme haftalarca sürerse veya yüzün diğer bölgelerine yayılırsa daha ciddi bir şeyin işareti olabilir. Bir doktora görünmenin zamanı gelmiş demektir. Sağlığınızı önemseyin, yeni ipuçları için sayfamızı takip et, hoş geldin.